Biz bu projeyi duyduğumuz zaman bizi heyecanlandırmıştı. Çünkü Aliağa'da bir istihdam yaratacaktık ve bu ücretsiz olacaktı. Ticaret Odası bu projeyi hazırladı. İzmir Kalkınma Ajansı ile iletişime geçtiler. Ve bizim okul Habaş Meslek Lisesi'ni de, Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nde bu işin içine dahil ettiler. Biz çok mutlu olduk bu projeden tabii. Neden mutlu olduk? Okulumuz için bayağı bir katkı sağladı. Birçok malzemeyi İzmir Kalkınma Ajansı ve Ticaret Odası aracılığıyla almış olduk. Öğrencilerimize bir kere çok yararı olacak bu aldığımız malzemelerin. İşsiz olan gençlere iyi bir fırsat doğurdu. Onlar meslek sahibi olacaklar. Öğrenciler burada seksen saatlik makine bakım üzerine eğitim almaktalar. Ve bu eğitim hızlandırılmış bir eğitim ama gerçekten tam olarak her şeyi vermeye çalışıyoruz. Ve bu eğitimin sonunda da adaylarımızı ücretsiz yine Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun düzenlemiş olduğu, vereceği belgeyi daha doğrusu adaylarımız almaya hak kazanacaklar. Biz teşekkür ediyoruz İzmir Kalkınma Ajansı'na, Ticaret Odası'na böyle güzel bir projenin içerisinde olduğumuz için teşekkür ederim.
Ara personel ihtiyacı olarak projemiz e, zamanlaması çok iyi oldu bizim için gerçekten. E, Aliağa gibi sanayinin bel kemiği olan bir ilçede çelik konstrüksiyon ve kaynakçılık alanında epey bir e, ara eleman ihtiyacımız vardı ilçemiz genelinde. İş yerlerimizden bu konuda e, Büyük miktarda bir eğitim ve ara eleman talebi yaşıyoruz sürekli olarak. Böyle bir ilçede, böyle bir sanayi kuruluşlarının olduğu bir bölgede bu kursun açılması bizim açımızdan çok verimli oldu diyebilirim. Bölgemizde iyi kaynakçılarımızı biz dışarıya gönderiyoruz maalesef istihdam olarak ve bu sebeple ara eleman ihtiyacı çok fazla çekiyoruz. Yetişmiş kaynakçı ihtiyacımız çok fazla. Bu anlamda da ilçemizde böyle bir kursun açılması çok anlamlı olmuştur. Böyle bir proje geldiğinde biz çok sevindik gerçekten. Hem ilçemize bir istihdam kazandırmak, iş gücü kazandırmak, hem de okulumuzun teknik kapasitesini, imkanlarını arttırmak açısından bizim için çok iyi oldu. İZKA çok büyük destek verdi. Yine Aliağa Ticaret Odası bize çok büyük destekler verdi. Çok yardımları oldu bu konuda. Hem okulumuzun, alanımızın teknik donanım bakımından, malzeme ihtiyaçlarımız bakımından eksiklerini gidermiş olduk. Teknolojimizi yükseltmiş olduk. Hem de adaylarımıza bu açıdan daha iyi bir eğitim sağlamış olduk. Adaylarımız da çok iyilerdi gerçekten. Özveriyle, dikkatli bir şekilde büyük bir katılım oranı sağlayarak devam ettiler kursu ve iyi bir noktaya geldiklerini düşünüyoruz.
Merhabalar, benim adım Büşra, İnşaat mühendisiyim. Bu programa Instagram'da gördüğüm reklamla aslında başlamıştım. Açıkçası biraz ilgimi çekiyor. Boştaydım. O sırada dedim ki bu boşluğu değerlendirebilirim. Eğitimlere başladık. Önce bir hafta bir teorik eğitim aldık. Sonrasında bir hafta uygulama aşamasındaydık. Artık kaynağı öğrendik ve açıkçası çok da başarılı olduğumuzu düşünüyorum bütün arkadaşlar olarak. Hocalarımız sağ olsunlar. Bütün gerekli teknik bilgiyi bize zaten aktarmışlardı. Bundan sonra katılmak isteyen olursa da mutlaka bence takip edin e, Aliağa Ticaret Odası'nı ve açtığı bu, bu tarz eğitimlere özellikle kadın arkadaşlarım olarak hani herkesin katılmasını ben bekliyorum. Üniversite mezunu olun ya da lise mezunu fark etmiyor. Kesinlikle merakı olanlar için öğrenilmesi gereken bir meslek diye düşünüyorum. Bu süreçte yanımızda olan işte Aliağa Ticaret Odası ve öğretmenlerimiz Zafer Hoca ve Elif Hoca'ya teşekkür ediyorum.
İsmim Ekin, Uşak Üniversitesi'nden yeni mezun oldum. Kendimi her zaman meslek lisesinde falan okumayı düşünmüştüm bir anlamda ama aileden dolayı <laughs> gitmedim. Bu program benim için çok iyi oldu yani her anlamda. Kendimi makine bakım alanında da geliştirmek istedim. Bana bu, bu sertifika programı çok şey kattı. Makinenin açılışı, yapımı ya da sökümü falan daha önce hiç yapamadığım şeylerdi. Bu yönden bana birçok olanak kattı bu program. Çok iyi kendimi geliştireceğimi düşünüyorum bu sertifikayla. Fabrikalar ya da demir çelik fabrikalarında C V'mde iyi bir yer olacağını düşünüyorum bu sertifikanın.